Anne buraya Seval yazıyorum ben.
Kızım sen hiçbir şey yapamamışsın ki bakayım. Yapma. Çabuk ben buradan kaçarsam seni burada bırakırım.
Anne!
Benimki bitmek üzere bak deldim bile ben neredeyse. Ama bana kırılmayacak bir şey lazım.
Bak ya. Oo.
Anne ben kaldım.
Ya çatalıma baksana.
Anne benim çatalım yok.
Artık benim de yok. Tamam.
İçecek hakkınız bence dolmuş bence ikinizin de.
Ama su istiyoruz lütfen. Bir hafta oldu.
Starbucks'lar, kahve dünyaları. Evet İlkim Hanım, babanız öyle söylüyor. Starbucks çocuğuymuşsunuz siz.
Evet öyleydik.
Victoria's Secret'lardan çıkmıyormuşsunuz. Sephora'lara gidiyormuşsunuz.
Ne yapalım yani dışarıdayken biraz rahat davrandık. Ama akıllandık artık
Biraz içeride kalın,
Abi
içeride.
aklınız başınıza gelsin.
senin adını yazayım mı?
Yaz benim adımı. Hüsamettin benim adım.
Hayır, senin adın Abdülrezzak.
Hüsamettin Cindoruk.
Abdurrezzak.
Hüsamettin Cindoruk benim adım.
Ya tırnaklarım bozuldu ya benim içeride. Tırnaklarım çok kötü oldu.
Anne.